Merhaba arkadaşlar, Oto Kaşif kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir araç çekimiyle karşınızdayız. Bugün çekeceğimiz araca geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Şöyle de aracımıza bakalım. Skoda Rapid. Evet arkadaşlar, bugünkü konuk aracımız 2017 model Skoda Rapid 1.2 TSI GreenTech Sportback Style. Uzunca bir ismi var diyelim. 1.2 turbo benzinli 4 silindirli bir motor bulunuyor. Bu araçta bu motor 90 beygir güç, 160 Nm'de bir tork üretebiliyor. DSG 7'leri bir şanzımanımız var ve 1194 kilogram civarında da bir ağırlığa sahip. Bu motor şanzıman ve ağırlık verisiyle beraber aracımız 0'dan 100'e 11.3 saniyede çıkabiliyor. Son hızımız ise fabrika verilerine göre 184 km/saat. Şehir içerisinde 5.8, şehir dışında 4.1, ortalamada ise 4.7 litrelik bir yakıt sarfiyatı sunarken 55 litrelik bir de yakıt deposu, 384 litre civarında da bir bagaj hacmi sunabiliyor aracımız. C segmenti hatchback 5 kapı bir araç da bu aracın sedan versiyonları da bulunuyor. Rapid Fabia ile Octavia arasında üretilen bir otomobil, sedan ve hatchback dediğim gibi kasaları, karoser tipleri mevcut. Bu araçlarda kullanılan motorlara baktığımızda ise 1.2 MPI 75 beygirlik bir motor, 1.2 TSI 90 ve 110 beygirlik, yine 1.0 TSI 95 ve 110 beygirlik, 1.4 TSI 122 beygirlik, 1.4 TDI 90 veya 105, 1.6 TDI 105 veya 115 beygirlik versiyonları da bulunuyordu. Paketlere baktığımızda Active, Ambition ve Style paketlerimiz de bu araçlarda vardı. Evet, her araçta yaptığım gibi standart dışından bir anlatmaya sizlere çalışayım. Bakalım şöyle aracımız neler bize gösteriyor. Şöyle baktığımızda içerisinde merceği bulunan böyle köşelere doğru taşmış güzel kare formlarda, dikdörtgen formlarda daha doğrusu bir far grubu bizi burada karşıladı. İçerisinde karartması falan da güzel duruyor. Skoda'nın yüzü diyebileceğimiz zaten panjur yapısı da bu araçta bizi karşıladı. Yine şöyle logonun baskılaması sonucu böyle şurada dudak benzeri bir girişle panjur yapısı gayet hoş görünüyor. Etrafında krom çizgiler falan güzel detaylardan bir tanesi. Aşağı doğru geldiğimde şöyle büyükçe bir ızgara, köşelerde ise büyükçe sis farlarını görüyoruz arkadaşlar. Yan tasarıma doğru baktığımızda yine her Skoda'da gördüğümüz gibi amblemi böyle gösteriş şekilde bir kabartı kabut da var. Yine farın ucundan başlayıp alt sona doğru uzanan bir kabut çizgisi de bu araçta bulunuyor. Sileceklerimiz ve fiskiyeler yine kaputun altına gizlenmiş. Yan tasarımdan baktığımızda ise şu şekilde bir tasarım bizi karşıladı arkadaşlar. Görüldüğü üzere hatchback ama station wagon'a da benzeyen bir yapısı var. Onu söyleyebilirim. Farın ucundan başlayıp arka stopun ortasına doğru uzanan bir omuz çizgisi var arkadaşlar. Aşağılarda baktığımızda ise ön marşpiyeller ayrı, arka marşpiyeller birleşik şekilde tasarlanmış. Şunlar büyük bir ihtimalle kromlar sonradan takılmış ama güzel de görünmüş diyelim. Aynalar gövde renginde, aynalar üzerinde sinyallerimiz bulunuyor. Yine şöyle görüldüğü üzere alt kısımda, camın altlarında kromlar falan da güzel detaylar. Şöyle 5 kollu orijinal jantlarımız burada bizi karşılıyor. Şu arka tasarıma doğru karşı bakalım neler var.
Arka tasarımda ise bu şekilde bir görüntü bizi karşıladı. Ortada bir Skoda amblemi, sağ tarafta Rapid yazısı var. Sol tarafta Skoda yazısını görüyoruz. Yine Volkswagen, daha doğrusu Skoda araçlarında gördüğümüz şöyle üçgenimsi yapılarda bagaj kapağında da kullanılmış, gölge efektleri kullanılmış, güzel görünüyor. Orijinal park sensörlerimiz var. Aşağılarda yine tamponatları siyah bir malzemeyle kaplı. Şöyle görüldüğü üzere difüzörümüz gibi bir yapı güzel görünüyor. Yine şuralarda reflektörlerimiz var. Şimdi bu araçların cam tavanlı olan versiyonlarında şuradaki kısım, yani şu kısım siyah bir parçayla geliyor. Onlar da değişik duruyor diyelim. Şöyle C şeklinde yanan stoplar da gayet güzel. Şöyle bakalım bagajımıza. Şuradaki buton yardımıyla bagajımızı açabiliyoruz. Evet, 384 litrelik bagaj hacmi bu şekilde bizi karşılıyor. Görüldüğü üzere yine Skoda'da gördüğümüz şöyle kancalarımız, eşyalar asabileceğimiz şöyle filelerimiz, sağında solunda setlerimiz yine sol tarafta da bulunuyor. Şurada bir aydınlatmamız, şurada yine eşya asabileceğimiz bir plastik kancalar falan güzel görünüyor. Şöyle baktığımızda şöyle göstereyim hatta şu bagaj kapağını, daha doğrusu panzotu şöyle yukarıya da alabiliyorsunuz. Bu seti biraz daha yukarıya çekebiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim size, burası biraz daha düz bir alan olmuş oluyor. Yani şuradaki eşik biraz daha giderilmiş oluyor diyelim. Baktığımızda burada yine panzotumuz var arkadaşlar. Bu da halı kaplı, güzel malzemelerle kaplı diyelim. Burada da yine bir tane panzot. Bu da yine halı bir malzemeyle kaplı. Buralarda herhangi bir kaplamamız maalesef bulunmuyor. Şöyle Skoda'larda görmeye alıştığımız tutamak bu araçta da bizi karşıladı. Evet, şöyle kapılardan devam edelim. Kapı hissiyatları gayet güzel. İç tasarımı şu şekilde. Onu birazdan detayları anlatacağım. Kapılardan devam edelim. Buralarda sert malzemeler kullanılmış ama dokulu yapısı güzel bir malzeme diyelim. Şöyle göstereyim yan taraftan da ama panzotlar çok kalın değil. Böyle iç hacmini biraz daha ferahlatır şekilde tasarlanmış. Krom iç açma kollarımız var. Yapısı gayet güzel görünüyor. Tutamamız şu şekilde, herhangi bir böyle gıcırtı vesaire yok. Kolumu koyduğum yerde deri, dikişli falan yumuşak malzemeler kullanılmış. Sırt kısımları ise sert malzemelerle kaplı. Burada herhangi bir kaplamamız yok ama bu alan gayet büyük diyelim. Girişi şöyle Rapid yazıları falan güzel görünüyor. Şunu kapatalım, ses kesilsin. Burada yine sert malzemeler kullanılmış. Şöyle merkezi kilidin ışığı buraya alınmış. Şöyle iç açma kollarımız yine krom, yan aynadan ayarını buradan yapabiliyoruz. Dört cam otomobilin tuşları burada. Yine burada kolumu koyduğum yerde yumuşak malzemeler var. Şu sırt kısımları yine sert plastikle kaplı. Aşağı kısımda da yine aynı şekilde büyük bardaklığında büyükçe bir şişenin sığabileceği şekilde büyükçe bir göz burada kullanılmış. Şöyle de Rapid yazısı bu girişe de var. Yine sol koltukta yüksek derinlik ayarımız bulunuyor. Şöyle aracın içerisine hemen ineyim sizlere. Aracı göstereyim. Evet. Koltuğumu da geri alayım. Hop, gerideyim. Şimdi Rapid'in içerisine yerleştim. Nelerimiz var hemen size standart anlatmaya başlayayım. Buralarda kullanılan malzemeler arkadaşlar şöyle sert malzemeler ama böyle yumuşak gibi hissi olan, değişik dokusu olan güzel malzeme diyebiliriz. Burada yan camların musluğunu açmak için bir hava mesleği. Şurası tweeter'larımız var arkadaşlar.
Şurada benim için olan bir hava menfezi. Bunun etrafında krom çizgiler falan güzel olmuş. Şuradaki piyano bilek desenler falan da böyle sağ tarafla birleşiyor. Gayet hoş görünüyor. Şöyle far butonumuz sol tarafta VAG araçlarında gördüğümüz, VAG grubu araçlarında gördüğümüz gibi buton buraya yerleştirilmiş. Burada işte ön sis, arka sis görüldüğü üzere otomatik far özelliğimiz bulunmuyor. Far yükseklik ayarını buradan yapabiliyoruz. Şöyle göstereyim. Hız sabitleme tuşumuz yine standart sinyal tuşunun üzerine alınmış. Şöyle de ikili bir gösterge ilk başta bizi karşılıyor. Hatta şöyle onu göstermeden önce anahtarımızı da göstereyim. Şöyle bir anahtarımız var. Yine klasik VAG grubu araçlarda görmeye alıştığımız anahtar diyelim. Evet, şöyle aracımıza cam verdiğimizde ise şöyle bir gösterge bizi karşıladı. Beyaz beyaz yanıyor, gayet güzel. Sol tarafta devir saati, onun içerisinde hararet göstergesi var. Sağ tarafta hız kadranı, onun içerisinde ise yakıt göstergesi. Ortada ise siyah beyaz güzel bir ekranımız bizi burada karşılıyor. Evet, sağ tarafa doğru geldiğimde burada yine iki tane hava menfezi var arkadaşlar. Dörtlü flaşör bunun içerisine yerleştirilmiş. İçerisine doğru aşağı doğru geldiğimde ise ya şunları göstermedim. Yağmur sensörümüz falan var mı? Yağmur sensörünü göremedim ama şöyle bakalım. Otomatik kararan dikiz aynası. Yani otomatik kararıyor büyük ihtimalle bu ayna. Bir düğme falan göremedim ama güzel bir yapısı var. Böyle köşeleri, hatları falan güzel görünüyor. Aşağı doğru geldiğimde ise şunu bir kapatalım değil mi? Tamam. Şurada bir tane küçük bir ekranımız var arkadaşlar. Bu ekran üzerinden araçla ilgili şöyle baktığımızda neler vaat ediyor, bize neler gösteriyor. Bakalım kar menüsüne girdiğimde burada neler var? İşte burada aracın yakıt tüketimini vesaire gösteren bir ekranımız var. Bunlar sadece şeyle alakalı. Seçime bakalım nelerin biraz sürüş bilgileri. Drive Green diye bir seçenek var. Orada nelerimiz var? Aracın böyle karbon salınımı falan mı acaba? Şöyle baktığımda araç durumuyla alakalı bir şey var. Medya diye bir seçeneğimiz bulunuyor. Bluetooth bağlantımız var arkadaşlar. Ayarlarda da ESC sistemini buradan kapatabiliyoruz. Lastik sensörleri buradan açıp kapatabiliyoruz arkadaşlar. O da güzel bir detay. Işıkla alakalı nelerimiz varmış? Işık asistanı, işte gündüz farı, konforlu sinyal, otoban sinyali dediğimiz iç mekan aydınlatması vesaire, bunların ayarları yapabildiğimiz kısma buraya alınmış. Park manevrada neyimiz var? Park sensörleriyle alakalı, sesleriyle alakalı bir menümüz bulunuyor. Burada cam silecekleri, arka cam sileceği, arka silecekleri, işte arka vites attığınızda, geri vites attığınızda arka silecek çalışsın tarzı ayarları falan buna yapıyoruz. Açma kapamada nelerimiz varmış. Merkezi kilidin ayarları burada konumlandırılmış. Gösterge tablosuna baktığımda burada aracın göstergesinde ortadaki ekranda neler görünebileceğini burada böyle seçip kaldırabiliyorsunuz. Güzel detaylardan bir tanesi. Saat, işte tarih, başka birimler, servis, fabrika ayarları gibi seçeneklerimiz var. Başka da bir şey şöyle baktığımızda araçla ilgili bir menü görünmüyor.
Şu şekilde yani güzel bir ekranımız var. Bu mat bir ekran. Parlamıyor. Güzel. Yani güneşli bir havada da herhangi bir problem yaratmaz. Aşağı doğru geldim. Aşağıda neyimiz var? Otomatik fonksiyonu bulunan bir tane klima burada bizi karşıladı. Bu çift bölge değil tabii ki de. Tek bölge. Şöyle fanın şiddetini şuradan ayarlayabiliyorsunuz. Şu sıcaklığını da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bu biraz ters tarafta kalmış ya. Yani bunun biraz sağ tarafta kalmış. Öyle söyleyeyim. Aşağıya geldiğimde şunlar boş tuşlar. Şurada merkezi kilit tuşumuza yer verilmiş. Şurada arka asistan, şurada start stop tuşuna yer verilmiş. Nelerimiz var burada başka? Şurada üzerinde kapağı bulunmayan, içerisinde şöyle bardaklık kısmında bulunan bir tane alan var. Bu alan benim çok kullanışlı gelmiyor bana. Yani vites önünde olan bardaklık kısmı araçlarda benim hoşuma gitmiyor pek. Yani çok kullanışlı gelmiyor sürüş esnasında. Gerçi bu otomatik araç, hani D'ye aldığınızda o ellemiyorsunuz buraya ama buraya sonuçta bir şey yerken içerken bilmem ne buraya eğilip kalkmak pek mantıklı gelmiyor bana diyelim. Aracın iç kısımlarında görüldüğü üzere çift renk kullanılmış yani. Alt kısımlarda bej renkler falan gayet güzel görünüyor. Şöyle araca güzel bir kılıf yaptırılmış. O da güzel detaylardan bir tanesi diyelim. El frenimiz şu şekilde. Şöyle bir kolçağımız var. Bu kolçak da yine bej renginde. Benim araçtaki kolçağa çok çok benziyor. Hatta böyle küçükçe bir yapısı var. Bu ileri geri gitmiyor ama yüksek ayarı şöyle var arkadaşlar, görüldüğü üzere. Dediğim gibi koltuklardan bahsettim. Kılıflarımız var. Şöyle bir torpidoya bakalım. Şurada bir tane amortisörlü yavaş yavaş aheste aheste açılan bir tane torpido gözü burada var. Passenger airbag, yani şöyle göz airbag'le kapatılmış yere yer verilmiş. İçerisinde bir tane aydınlatması bulunuyor. Yukarıya geldim. Şurada bir tane sürgülü kapaklı aydınlatması bulunmayan güneşlik. Burada da yine sürgülü kapaklı aydınlatması bulunmayan bir güneşlik var. Burada nelerimiz var? Tavan lambamız halojen şeklinde yanıyor. Konumu şurada. Şöyle de göstereyim sizlere. Şu şekilde de içerisinde gözlük var. Böyle yavaş yavaş açıyorum. Ufak bir kaplaması bulunan gözlük kabı da buraya yerleştirilmiş diyelim. Ön taraftaki detaylar bu şekilde. Şimdi koltuğumu kendime göre ayarladım. Şu anda rahat mıyım? Gayet rahatım. Hemen arkaya hiç beklemeden geçeyim. Kontağımızı kapatalım. Hemen arkaya geçelim. Evet, şu anda arkaya hemen görüldüğü üzere geçtim. İnmesi binmesi kolay bir araç. Gayet güzel, onu söyleyelim. Evet, şimdi Skoda'larda ne var? İç yaşam alanıyla gerçekten güzel şeyler vaat ediyorlar. Bir de neyi var? Bagaj hacimleriyle gerçekten güzel şeyler vaat ediyor Skoda araçları. Evet, ben önde rahat otururken arkada diz mesafesi 3 parmağa yakın diz mesafesi var bu araçta. Benim boyum 1.83. Yani koltuğu belki daha rahat, ben normal sürüşlerde biraz rahat kullanan bir insanım. Bir parmak iki parmağa düşürürüm en fazla buraya. Yani 3-4 parmak kadar kalmaz ama hani iki parmak kadar bir diz mesafesi burası bırakabilir. Onu söyleyeyim sizlere. Tabii bu kılıfın arkasında şöyle gaz deliklere yer verilmiş. Orijinalde var mı bilmiyorum açıkçası söylemek gerekirse. Şöyle baktığımda 4 tane airbag saydım.
Şöyle eşyalar asabileceğiniz plastik kancalarımız var. Emniyet kemerlerimiz ayarlı. 4 tane toplamda tutamağımız bulunuyor. Bu arkadaki kemer şeylerin tutamakların içerisinde şöyle kancalar da var. Şurada aydınlatmamız bulunuyor. Arka tarafta ayrıca bir tane aydınlatma olması güzel. Konum olarak çok güzel bir yerde. Tam oturacağım, bineceğim alanı gösteriyor. Şurada iki tane bardaklık ya da kovalık da diyebiliriz buna. Bayağı kocaman bir alan çünkü burası. Bardaklık tarzında tasarlanmış. Şu üst kısmına da bardaklık koyabilirsiniz. Böyle bir tane çıkıntı var burada. Şaft tünelimiz maalesef var. Şöyle baktığımda koltuklarımız 2'ye 1 oranında yatabiliyor ama burada ben şey göremedim. Herhangi bir kolçak üyesi göremedim. Toplamda 3 adet de başlığımız arkadaşlar bu araçta bulunuyor. Arka taraftaki detaylar bu şekilde. Unutmadan 4 parmağa yakın bir baş mesafesi var. Gayet yeterli diyebilirim bu araç için. Şöyle de gözüsünü göstereyim size. Tam gözümden bu şekilde bir görüntü var arkadaşlar. Biraz koltuklar yukarıda konumlandığımız seyir zevki. O yüzden güzel torpidoyu tam bu şekilde görüyorsunuz. Aracın içerisinde bej renginde kullanılması aracı gerçekten güzel. Böyle daha premium, daha böyle ferah hissettirmiş. Şimdi kameramızı bağlayalım ve sürüşe geçelim.
Selamünaleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Evet, kanalımızda yine olmayan Volkswagen grubunun güzel otomobillerinden fakat şu anda üretimi maalesef olmayan, yerini Scala'ya bırakan Skoda Rapid'le bugün inşallah beraberiz. Sizlere ben sürüş tarafında neler hissediyorum bu arabayla alakalı, hem diğer modeller hem Volkswagen'ler hem Skoda'larla alakalı bir şeyler diyeyim. Şimdi arabaya ilk oturduğum an bu yükseklik alçaklık ayarı manuel olarak ayarlanan sürücü koltuğunun biraz en düşük seviyede bile olsa biraz yüksekte sizi konumlandırdığını söylemekle başlayayım efendim. Şudur, fren pedalımızın hissiyatları güzel. Onu hemen anlatayım size. Dozlaması itibariyle yol üzerinde birkaç frenleme noktasında daha net şeyler anlatacağım ama fren pedalının güzel olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Direksiyonumuz parlak, benim sevdiğim deri unsuruyla deri bezenmiş. Kalınlığı itibariyle de etli etli böyle son derece güzel bir direksiyondan, üç kollu bir direksiyondan burada bahsediyoruz. Sportif midir? Evet. Çok geniş efendim özellikleri olmasa da şurada iki tane kumandalar var. Bir takım arabanın özellikleri kumanda etmek için direksiyon üzerinde. Efendim ön camımızın büyüklüğü arabanın standartlarına, büyüklüğüne falan son derece onunla uyumlu. Paralel diyeceğimiz şekilde güzel. Verilen açıda ön taraftaki trafiği görmenizle alakalı sizi rahatlatır nitelikte. Ama kapı aynalarımız köşegen bir yapıya sahip arkadaşlar. Bu A sütunuyla kapı aynası arasında keşke bir açıklık olsaydı, kör noktaların minimize edilmesi maksadıyla bir tasarım orada olsaydı çok daha iyi olurdu demekten kendimi alıkoyamadığım bir özellik sunuyor. Ama kapı aynalarımız şık mı şık. Buradaki dikiz aynası da otomatik mi kararıyor bu?
Otomatik kare öyle. Öyle düğmesiz otomatik kare. O çok şık. Onu bak o ben ama o da arkadaki trafiği göstermek bakımından arka camı vesaire her şeyi mahirdir diye söyleriz. Efendim arabamızın amortisör yapısı sert midir? Tabii ki serttir. Onu söyleyelim. Bu aracın sarı sitede satılık ilanlar arasında, Bolu'daki satılık ilanlar arasında olduğunu biliniz. Satılık o bir aracı da anlatıyor olacağım size arkadaşlar. O yüzden dikkatli dinleyin. Bu rengi, bu modelde bu kadar temiz bir otomobili Türkiye'de bulmak imkansıza yakındır. Otokaşif'in dışında her yerde imkansızdır. Biz bulur sizlerle arabayı tanıştırırız arkadaşlar. Şimdi amortisörlerimizi sert dedik ama şöyle söyleyeyim. Çalışma seslerinin dışında bir şey gelmiyor. O konuda da Volkswagen mühendisliğinin o çıkardığı işler her zaman fevkaladelik içerir. Bu arabada da aynı tecelli ediyor, onu söyleyeyim. O güzel. Efendim şudur, buradaki gösterge ekranımızda kadran selamlama yoktu. Biraz onu eleştirdim. 2017 modelde bunu arardım. O yok ama klasik Skoda tasarımı burada söz konusu. Beyaz, çok okunaklı iki göstergenin arasında hücre bilgi ekranı var. Oradaki verileri okumak da son derece kolay. Buradaki vites seçicinin hangi viteste olduğunu falan da burada size gösteriyor olması bakımından araba güzeldir diye söylerim. İçerideki malzeme kalitesine gelelim. Burası sert arkadaşlar. Evet. Burada Volkswagen'den ne yaptık? Ayrıldık. Orası sert, onu söyleyeyim. Ama dokunduğum o yer sanki yumuşakmış gibi bir plastik unsur var ama çok güzel, yumuşak görünüyor. O güzel. Buradaki kumanda kollarına tekrar söyleyelim. Erişim son derece kolay, efektif bir yapı var burada. Ekranımız da güzel. Çift taraflı, tek taraflı. Bu tek taraflı bir otomatik klima var burada. DSG şanzıman bu 7 ileri. Yani 7 ileri otomatik şanzımanımız var. Şu kolçak çok güzel, onu söyleyeyim. Son dönemde gördüğüm kolçakların arasında bu sonradan takılma değil, değil mi? Orijinal kolçak. Son derece güzel bir yerde duruyor. Hani kolunuzu burada sağ kolu dinlendirmek için güzel ama genişliği çok fazla geniş olmadığı için yan yolcuyla beraber bunu müşterek şekilde kullanmanın çok da alemi yok. Orada bir kavga çıkartır, onu söyleyeyim. Şimdi efendim arabanın koltuğu şöyle sportif bir otomobil kullanıyormuşçasına sizi yanal olarak son derece destekleyen bir koltuk unsurundan bahsediyoruz. Minderlerimiz son derece sert. O haliyle de çok uzun süreler problem yaşamadan öyle kendini bırakmayan bir koltuk süngeri yapısından burada söz edeyim ben size. Efendim bir de ne var? Baldır desteğimiz çok hoşuma gitti benim. Ya benim boyumdaki, yani Türk standartlarındaki insanlar için son derece güzel bir baldır desteği bu arabada var arkadaşlar. Onu söylemeden geçmemek lüzum içeriyor. O yüzden söyledim. Geçiniz abi. Bugün geçer misiniz abi? Ablaymış pardon. Özür dilerim. Özür dilerim. Geçtiler bugün. Evet. Şimdi başka Vitesimizin tasarımı güzel. Buradaki kapılardaki şeyler çok sert değil. O güzel. Arabanın içerisinin genel olarak açık renk öğelerle bezenmiş olması içerideki ferahlığı kesinlikle artırıyor. Ama genel olarak araba zaten küçük bir araba. Asla içeride yok. Öyle de değil zaten ama açık renkte kullanılınca iş biraz daha ferah, biraz daha böyle rahat bir iç mekan haline dönüşmüş. Orayı da söyledik. Efendim camlar, evet, içeri çok sıcak oldu. Niye öyle sıcak oldu? 29 ne abi? 29 nedir abi? Gözünüzü seveyim. Yaz geldi ya. 29. Ben de diyorum ne oluyor? Evet. Şimdi anlatmadığımız ne var? Fren pedalından biraz da şu biraz gazlayayım şöyle. Orada viraja doğru gelirken orayı tutmana gerek yok. Şu mu? Yatıyor mu bu araba? Yok. Öyle çok yatan bir araba olmadığını söyleyelim. Çünkü sert amortisörler bu işe ciddi anlamda yardımcı oluyor. Ablacığım oradan çekil. Evet, frenlerimiz arkadaşlar çok güzel. Yine diyoruz ya bu Alman mühendisliği. Şöyle kesinlikle fren pedalımız çok yumuşak değil. Çok yerinde. Dozlaması itibariyle de fıstık gibi bir fren pedalı sizi son derece güvenli bir mesafede durdurmak konusunda da becerikli. Orası öyle. İçeri rüzgar sesi geliyor. Gelmesin, kapatalım. Şimdi bir başka şey ne anlatılır bu arabada? Efendim ne anlatılır o, ne anlatılır? Yakıtı anlatmadık değil mi? Yakıt ne? Yakıtı nereden göreceğim? Bana onu söyle.
Sağdaki butonlarda yönlendir abi yuvarlaklarla.
Şu mu? Bu mu? He, 7,5 çok iyi. Şimdi bu otomobil arkadaşlar 1.2 TSI 7 ileri otomatik DSG şanzımanla kombine edilmiş bir otomobil. Çoğunluğu şehir içerisinde kullanılan bir otomobil olduğunu oradan anlayın. Oradan algılamaya çalışın. 100 kilometrede 7.6 litrelik bir yakıt tüketimi verisi burada görüyorum. Bu da bana göre son derece iyi bir yakıt tüketim sarfiyat konusundaki ekonomi anlamında ciddi güzel bir işin çıkartıldığı anlamına gelir arkadaşlar. Orayı da anladık mı? Orayı da anladıksa şimdi efendim Bolu'yu Düzce'ye bağlayan D100 diye tabir edilen karayoluna memleketimizin çok fazla AVM'si yoktur. Böyle nadide AVM'lerimizden bir tanesi olan 14 Buradan'ın önünden çevre yoluna bağlantı yapacağız. Bugün trafik biraz kalabalık. Niye bilmiyorum. Bu saatler itibariyle olmaması gereken bir kalabalık var. Sınav falan var bilmiyorum. Ama elimden geldiğince sizlere arabanın akselerasyonu nedir onu anlatacağız efendim. Ben gaz pedalına dokundum. İçeriye hızlanmaya çalışan, o böyle güçlü bir motormuşum gibi sesler çıkartmaya çalışan 1.2 TSI'nin sesi geliyor. Şimdi ayağımı çektim. 6. vitesteyken arkadaşlar araba 100 kilometre sabit hızda böyle yumurtaya basarmış gibi bastığınız zaman sizi yaklaşık 2000 devir civarlarında seyahat ettirebilen bir otomobil. Yine bunu da yakıt ekonomisi anlamında anlamanız gerekenler adına söyledim. Orayı da geçtim.
7'de mi? 7'de de aynı ya. 7'de 2000'e gidiyor aynı. 7'deyim şimdi aynı. 2000 devirle gidiyor abicim yüzde bu araba. Tabii hızlanma performansı turbo bekleyen, yani turbo alıp bir motoru olan bir arabadan beklenenin aynısını veriyorum derseniz yani öyle 100 kaç bin dedi bu araba? 136 bin de orijinal kilometre. Yani güzel. Yani çok acayip performanslar bekleyenler için değil. Ama ya işte uzun yolda beni yormasın, otoban sürüşlerinde beni yormasın, çabuk hızlansın, gerekeni yapsın, işte rampa yukarı yol satırlarında da efendim geride kalmasın, orada bizi üzmesin tarzında düşünen araçlar silsilesine ait bir üyedir bu arkadaşımız. Bu arabada öyledir denir. Güzel. Yani genel olarak son videonu kapatmadan önce şurada biraz daha bir hızlanmayla alakalı bir şeyler bir deneyelim. O
Özünde baktığımızda abi Fabia ile Octavia'nın arasında olan bir araç. Yani C segment olarak geçiyor ama B buçuk diyebileceğimiz bir araç.
şurada lamba olsaydı ne iyiydi bak.
Ama hani boyutlar olarak iç yaşam alanı gayet güzel.
Buraya mı?
Diz mesafesi, bagaj da yeterli. Zaten hatchback diye geçiyor da biraz daha station wagon'a benziyor. Özellikle bu C sütununda ayrı cam olması bir tane.
Rapid'i zaten çok bulamıyorsun ki şimdi Rapid üretimde olmayınca. Ama kırmızısı güzel değil mi? Yani kırmızı bir araba bu ayrı bir şey ya.
Bence ayrı bir güzel.
Bu kırmızı bu nerede? Ha, orası.
Yani olarak şeye benzettim. Audi'nin şeysi var ya.
Bakalım şimdi ne yapıyor? Düşürdü D2. 3'e attı. Evet, 5000 deviri az geçerken vites değiştiriyor ve 100'ü bulduk, 120'yi bulduk. Abicim. Abicim. Ah abicim. Ah. Ölemedi ki o. Evet arkadaşlar şöyle araçta 90'la beraber rüzgar sesi içeriye giriyor. Ama öyle kulak tırmalıyor mu? Asla kulak tırmalamıyor. O ses artık hemen hemen bütün otomobiller, hatta premium segmentlerde bile artık yüzü geçtikten sonra böyle şeyler son derece olası. Oradan eleştirmiyoruz arabayı. Arabanın şeyi çok güzel. Balansı çok güzel. Yani yüksek süratlerde de direksiyonda herhangi bir titreme, efendim güvenlikle alakalı, sürüşle alakalı kontrolün kaybolacağına yönelik herhangi bir işaret vermemesi bakımından arabanın sürüşü de son derece güzel arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Çok kip duruyor yolda. Dik duruyor, güzel duruyor. Bir otomobil. Evet arkadaşlar, benim bu arabayla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Aklıma geldikçe anlatacak halimiz yok. Akşama kadar video yapmıyoruz çünkü. Bu arabayı kullanan, bilen, bizden tabii ki çok daha iyi bilgilere sahip arkadaşlarımız mutlaka var. O arkadaşlarımız da bize yorumlar tarafından destek olurlarsa birçok şeyi, birçok soru işaretini ortadan kaldırmış oluruz. Evet, tekrar ediyoruz, bu araba Sarı Site'de Bolu'daki satılık ilanlar arasında bulabileceğiniz en güzel Rapid'lerden bir tanesi. Bakın Bolu diye söylüyorum. Bolu. Bolu'da arayacaksın. Başka yerde değil, bulamadık yok. Bolu. Tamam mı? Arayacaksın, bulacaksın bu arabayı. Arabamızın fiyatı kaç? Kaç? 900 bin lira mı? 900 bin liraymış.
<laughs> Yarın kelle paça 900 bin lira bu arabayı. Bizden gelenler olursa ikram ekstra. Olacak genç arkadaşlarımızın otomobili. Tanıştık bu arada. Ben öncelikle teşekkür ediyorum. Böyle bir içerikle alakalı bizlerle beraber olduğunuz zaman ayırdığınız arabanızı bize teslim ettiğiniz için. Ali Can Bey, Fazlı Can Bey size de Çeşmicihan'ın ünlü aşçısı. Yani sahibinden daha ünlü. Öyle mi? <laughs> Değil mi? Sahibim kızması değil. Evet Fazlı Can. Evet arkadaşlar. Hava bugün kapalı olacak ama sıcak şu an. Evet, iki büyük şehrin arasında küçük bir şehirden yapıyoruz ama güzel bir hikaye oluşturmak adına çıktığımız yolculuğumuza devam ediyoruz. Otomobil dünyasına ilişkin daha doğru, daha güncel, daha zengin içeriklerle birlikte olabilmek adına. Şimdilik sizlere hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla. Kendinize çok iyi bakın. Oto Kaşif'le kalın.